Dünyanın önde gelen ekonomilerinden Türkiye'nin en önemli yatırım merkezlerinden biri Trakya. Üç denizin buluştuğu yer. Verimli toprakları Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'a hayat veriyor. Dünyanın en önemli metropollerinden İstanbul'a komşu olan Trakya, Türkiye'yi Avrupa'ya bağlayan konumu ve Asya, Avrupa, Afrika pazarlarına yakınlığıyla yatırımcıların dikkatini çekiyor. Önemli ticaret yollarının geçtiği bölge, 5 sınır noktasıyla da Avrupa'nın ülkemize ve Asya'ya açılan kapısı konumunda. Kara, hava, deniz ve demiryolu ağları, üretim tesisleri ve fabrika inşasına imkan veren arazi yapısı, Trakya'yı Türkiye'de yatırım için güvenli ve cazip bir bölge haline getiriyor. Trakya'da çok sayıda gelişmiş organize sanayi bölgesi ve serbest bölge bulunuyor. Bu bölgeler yatırımcılara alt ve üst yapı olanakları, devlet teşvikleri ve vergi muafiyetlerinden yararlanma imkanı sunuyor.
TRAKYA, önemli bir enerji koridoru olan Türkiye'nin doğalgaz, linyit, kömür ve yenilenebilir enerji kaynaklarına sahip bölgesi. Dünyanın önemli enerji yatırımcıları üretim için Trakya'yı seçiyor. TRAKYA bölgesi iklimi, verimli toprakları ve zengin doğal kaynaklarıyla tarım ve hayvancılığa dayalı üretim için Türkiye'de bir cazibe merkezi. Teknoparklar, üniversite sanayi işbirliğine güç katıyor. Yatırımcılar kalifiye, dinamik ve rekabetçi iş gücü nedeniyle de Trakya'yı tercih ediyor. TRAKYA, önemli tarihi varlıklarının yanı sıra doğal ve kültürel zenginlikleriyle yatırımcılara olağanüstü fırsatlar sunuyor. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illerimizde yer alan Trakya Kalkınma Ajansı'na bağlı yatırım destek ofislerimiz uzman kadrosuyla yerli ve yabancı yatırımcılara yatırımlarının proje aşamasından gerçekleşme anına kadar destek olur. Trakya'ya yatırım yapmış, dünyanın önde gelen firmalarının yanında sizler de yerinizi alın. Yatırımın güvenli adresi TRAKYA. TRAKYA Kalkınma Ajansı.